Tabii önce Yasin Ömür kimle başlayalım? Yasin Ömür aslında 23 yaşında bir genç. Bu genç Sakarya Üniversitesi Coğrafya Bölümü mezunu ve ortalama 4 senedir de sivil toplum alanında gençlik çalışanı olarak görev almakta. Sivil topluma nasıl girdi Yasin Ömür? Tabii öncelikle gönüllülükle girdi. Sakarya'da Genç Gelişim ve Girişim Derneği ile birlikte projelerde, yerel faaliyetlerde, uluslararası faaliyetlerde, derneğin organizasyon faaliyetlerinde gönüllülük esaslı görevler aldım. Bu görevler sonucunda yavaş yavaş sorumluluklar daha fazla arttı. İstekle birlikte bu profesyonel anlamda ilerlemeye başladı. Bu ilerleme sonucunda da şu anda Bursa'da Bursa Kalkınma Derneği'ni kurduk. Bursa Kalkınma Derneği de 2021'in Ağustos ayında kuruldu, pandemide kuruldu. Bursa Kalkınma Derneği'ne geçelim. Bursa Kalkınma Derneği aslında kapsayıcı bir şekilde ilimizde, ulusalımızda ve uluslararası ölçekte yaşanan problemlere, sorunlara çözüm üretmek, alternatifler üretmek, geliştirmek, farkındalık oluşturmak amacıyla oluşturulmuş bir sivil toplum kuruluşu. Bizim tematik alanlarımız arasında gençler, özellikle gençler, kadınlar, çocuklar, bunun dışında afet ve acil durumlar, ilimizin afet riski yüksek illerden biri. Bunun dışında iklim değişikliği hem dünyanın hem de ülkemizin sorunlarından, şehrimizin de ileride etkisini daha fazla göreceğimiz sorunlar arasından. Bu tarz sorunlara projelerle birlikte, atölyelerle, eğitimlerle, bir şeyler üreterek, bir şeyler hazırlayarak bunları hedef kitleye sunarak gelişimi, kalkınmayı amaçlamaktadır Bursa Kalkınma Derneği. Yani aslında kalkınma, gelişim bunlar birbirine yakın kavramlar. Kalkınma aslında toplumsal olarak, ekonomik olarak gelişmek, en üst seviyeye ulaşmak diyebiliriz. İşte bunda da kuzey ülkelerine örnek alabiliyoruz. Toplumsal olarak, ekonomik anlamda, kültür, sanat bu gibi başlıklarda ilerlemiş toplumlar. Biz de proje tabanlı veya işte kendi yerel çalışmalarımızla birlikte toplumu, insanları, gençleri bilinçlendirerek, farkındalık oluşturarak bu seviyeye ulaşmayı amaçlıyoruz. Kalkınma budur benim için. Yani kalkınma dünya için Dünyanın aslında bazı noktaları gelişmiş, kalkınmış, bazı noktaları gelişmemiş, kalkınmamış. Aslında toplumsal olarak, yani dünya olarak kalkınmamız gerekiyor. Tek bir bölgenin, tek bir alanın kalkınması bir şey ifade etmiyor. Çünkü bir kısım çürürken diğer kısmın iyi olması toplumsal, yani bir bütüncül yaklaşıldığında hoş bir görüntü sağlanmıyor. Ki herkes insan ve herkes doğru bir alanda, iyi bir alanda yaşama, hayatını sürdürme hakkına da sahip. Bundan dolayı dünyanın bu eşitsiz dağılımını birlikte çözmemiz gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'de de bu durum ekonomik anlamda, kültürel anlamda, eğitimsel anlamda da dağılımlarda eksiklikler var. Bunları da hep birlikte sivil toplum alanındaki kuruluşlar olarak kalkındırmayı amaçlıyoruz. Bu şekilde. Yani geleceğe dair kişisel olarak şunu diyebilirim. Yani her gencin mutlu olmasını diliyorum aslında. Tabii bu mutluluk bazı süreçlerden gerekiyor. İnsan eğitim aldığı zaman mutludur. Kültür alanında bir şey öğrendiği zaman mutludur. Yani insan geliştiği zaman mutludur aslında. Ben de aslında gençlerin mutlu olmasından kasıt gençlerin belirli tematik alanlarda kendini geliştirmiş, bazı şeylere imkan bulup başarmış olmasını istiyorum. Onun dışında Bursa Kalkınma Derneği olarak da derneğimizin özellikle yerel faaliyetlerde yerelimizi geliştirmeyi, yani gelişmiş bir toplum olmasını istiyoruz. Çok güzel bir şehrimiz var, çok güzel insanlarımız var. Bu halkımızın, bu şehrimizin daha güzel bir ortamda yaşamasını istiyoruz. Yani kalkınmayla ilgili dediğim gibi aslında kalkınma en temelinde eğitimle başlıyor. Bunlar her alanda olabilir. Sadece eğitim deyince kalmasın eğitim diye. Bu sağlık alanında olabilir, işte iklim alanında olabilir, toplumsal cinsiyet alanında olabilir. Yani gençler veya toplumumuz kalkınmak için bu eğitim alanlarını sürekli kullanması gerekiyor diye düşünüyorum.